Fitne katilden daha şiddetlidir. Buna dikkat edin. Peki fitnenin en mühimmi nedir dedik? Biri şirk. Diğeri müminlerin bak birliğini, beraberliğini bozan her şey. Bunlar fitnedir. Mesela bizim inancımıza muhalif olan yeni fikirler, bid'atlar. Bunu İslam aleminin içine koyduğunda İslam'ın birliğini bozuyor mu? Bozuyor. Fitne midir? Fitnedir. Bu katilden daha şiddetlidir. Devletin şeyine, imamına böyle huruc etti. Ona baş kaldırdı. Ortalığı fitneye verdi. Görüyorsunuz değil mi alem İslam'ın halini? 1000 katilden daha şiddetli olmadı mı? Zararı daha umumidir fitnenin zararı daha umumidir. Daha büyüktür. Her şeyi mahveder. Yeryüzünde fesattır. Şimdi dedi bunlar müşriktir. Orada haremde katletmek yasaktır. Değil mi? Müşrikler de kan dökülmesi yasaktır. Onu diyordular. Belki katil yasaktır. Ama orada küfür işliyorlar. Puta tapıyor. Bunlar peki fitne değil midir? Bu katilden daha şiddetli değil midir? Doğrusu budur. Oldu mu? Bak Kur'an demese bizim aklımız buna ermez. Fitne katilden daha şiddettir. Fitneye izin vermeyin. Allah Resulü dedi ki fitne uykudadır, uyandırana lanet olsun. Tamam. Yalnız fitne dediğimiz ne? İslam'ın medeniyetine göre fitne bak. İslam'ın dediği fitne. İslam'ın dediği fitne, ya hakkı söyleyen adam nasıl fitneci oluyor? Öyle değil mi? İslam'a davet ediyor. Ama bununla beraber bir şeyi, hak bir meseleyi yaparken, bak eve kapısından girin. Bir hak davada bulunurken o hak davanın için dahi o gaye hak olmakla beraber yolu da herhangi bir fitneye sebebiyet vermeyecek. Buna da dikkat edin. Fitne nasıl olursa olsun uyandırana lanet olsun dedi Resul-i Ekrem Efendimiz. Mesela bakın Hazreti Ali'den sonra, Hulefai Raşidin'den sonra yani devletlerin başlarına çok zalim insanlar da geldiler. Zaten gelenlerde hani Mehdi Abbasi, Ömer İbni Abdülaziz Emevi gibi birkaç zat müstesna, çoğu tam o İslam'ın emrediği hilafet şartlarına da layık değildiler. Üstüne bazen zulümler de oldu. Bazen sultanlar geldi böyle mesela Mu'tezile mezhebini yaymaya, revaç vermeye çalıştılar. İmam-ı Şafii, Ebu Hanife'ye ne zulümler yaptılar değil mi? Ahmed İbni Hanbel'e. Fakat onlara karşı kimse kılıç çekmedi. Neden? Fitnedir bu. Burayı bakın özellikle söylüyorum. Buna bu asırda çok lazım. Çünkü ümmetin fitneye düştüğü bir zamandayız. İslam biz ümmeti Muhammed'i birbirimize bağlayan, Birbirimizle barıştıran, birbirimizi sevdiren bir unsurdur İslam. Birbirimizi dövmek, birbirimizi vurmak, birbirimizden uzaklaşmak için kim istimal ediyorsa bunu, işte Allah Resulü ona lanet ediyor. Hariciler, Resulullah'ın da haber verdiği hariciler bunlardır işte. O fikir hala devam eder. Üstad diyor İslamiyet silm ve selamettir. Barıştır, selamettir bak. Yani nerede? Ümmetin içinde. Ümmet içinde. Dahilde niza kabul etmez. Ve İslam içeride menfi olarak istimal edilmez. Hadiste Müslim nasıl tarif edilir? Müslüman, Müslümanın elinden ve dilinden selamet olduğu kimsedir. Bir Müslüman o Müslümanlardan korkuyorsa, ondan güvende değilse kim güvende olacaktır? İçeride fitne olmaz. İmam Ebu Hanife'yi zindanda şey yaptılar, kırbaç altında şehit oldu. Ahmed İbni Hanbel neredeyse ölüyordu. Ve sonra da o işkencelerin, şeylerin zafiyetini, hastalığını ömrünün sonuna kadar çekti. Ama dahilde niza kabul etmedi. Üstad Bediüzzaman Hazretleri çok böyle münafıklar tarafından zulmedildiler. Zulmedildi kendisi. Ama dedi Kur'an bizi, hakkımızı maddeten müdafadan men etmiş. Masumlara zarar verir. Fitne katilden daha şiddetlidir. Fitneye sebebiyet verme. Müslümanın kılıcı harici kafiredir. Dahildeki Müslümana emniyet verir, selamet verir. Bin kusurumuz da olsa. Şimdi tam tersi. Harice hoş gösterem, aman bizi korkmasınlar, aman bizi iyi bilsinler, biz onlara yumuşak olak diye ne kadar yumuşak yüz var, dini yumuşatır, cıvıtır, sulandıra sulandıra yumuşattı. Halbuki Kur'an tam tersini emrediyor. Eşidda alel kufar ruhamâ beynehum. Kafire şiddetli, kendi içlerinde merhametli. Ama kılıcımız içerideki Müslümana, bizden olanlara sert olmaz.